Herkese merhaba. Daredevil Born Again'in beşinci ve altıncı bölümlerinin spoilerlı incelemesine hoş geldiniz. Ve evet, özellikle Muse'un sahneye çıktığı altıncı bölümden sonra Daredevil'ın başına ne kadar büyük bir bela açıldığını konuşacağız. Daha önce bu kadar rahatsız edici, bu kadar korkutucu bir düşman izlemiş miydik bilemiyorum. Ama Disney bence şimdiye kadar çok güzel iş çıkartmış. Detayları konuşacağız. Siz yapmanız gerekeni biliyorsunuz. Ben de videoya geçiyorum. Önce bir beşinci bölüme göz atalım istiyorum. Çünkü bu bölüm Daredevil'ın artık M C U'ya tam anlamıyla entegre olduğunu hissettiren detaylarla doluydu. Klasik bir banka soygunu sahnesiyle başlıyoruz ki aslında bu süper kahraman işlerinde ya da aksiyon filmlerinde sık sık gördüğümüz bir olaydır. Ancak buradaki fark bu soygunun sıradan bir suç vakası değil. Matt Murdock'ı doğrudan içine çeken daha büyük bir komplonun parçası olmasıydı. Matt'in her zaman iki kimliği arasında sıkışıp kalmasını izlemek zaten keyifli ama Born Again bunu yaparken daha büyük bağlantılar kurmayı da ihmal etmiyor, görüyorsunuz. Ve işte o bağlantılardan bir tanesi Miss Marvel dizisinden Kamala Khan'ın babası Yusuf Khan'ı görmekti. Sadece onun varlığı değil elbette, New Jersey'nin ve Kamala'nın dünyasından bahsedilmesi de Daredevil'ın sadece Hell's Kitchen sınırlarında sıkışıp kalmayacağını gösteriyor. Aynı şekilde Hawkeye'den tanıdığımız Eşofman Çetesi ve Jack Duquesne'in diziye dahil olması Kingpin'in suç ağının ne kadar genişlediğini gözler önüne seriyor. Hatırlıyorsanız Kingpin'i Hawkeye'da da izlemiştik. Jack Duquesne'in sahneleri çok keyifliydi. Adam zaten karizmatik bir karakter. Biliyorsunuz Swordsman olarak görmüştük onu da. Buradaki varlığıyla da hikayeye güzel bir tat kattığını ve daha sonrasında da göreceğimizi düşünüyorum ben. Ancak tüm bunlar sadece büyük fırtınadan önceki sessizlikti diyebiliyoruz. Çünkü altıncı bölümde karşımıza tam anlamıyla bir kabus çıkıyor. Muse'un kendisinden bahsediyorum. Daredevil çizgi romanlarını takip edenler için Muse zaten bilindik bir figür ama dizide onun ne kadar vahşi ve ürkütücü olduğunu görmek bambaşka bir deneyim. Önceki videoda kim olduğundan detaylıca bahsetmiştim. Dilerseniz şuradan göz atabilirsiniz. M C U genellikle daha aile dostu bir çizgiye sahip olsa da Born Again Muse karakteriyle birlikte sınırları ciddi şekilde zorlamaya başladı ve Disney bu konuda beni gerçekten çok şaşırtıyor. Cesetleri ya da kurbanları sansürleyerek gösterir diye düşünmüştüm. Her şeyin apaçık gösteriliyor olması olayları bir tık daha korkunçlaştırıyor doğrusu. Adam insan kanı kullanarak duvar resimleri yapıyor. Bu sadece tüyler ürpertici bir detay değil, aynı zamanda onun ne kadar sapkın bir sanat anlayışına sahip olduğunu da gösteriyor. Çizgi romanlarda Muse açıklanamaz bir deliliğin vücut bulmuş haliydi ve dizide de bunu çok iyi yansıtmışlar. Beni en çok etkileyen şeylerden biri de şu oldu. Kingpin bile Muse karşısında gerçekten tedirgin hissediyor. Yani düşünün, Wilson Fisk gibi bir adam bile bu adamın yaptıkları fazla ileri gitti diyorsa Muse'un nasıl bir kaos makinesi olduğunu aşağı yukarı Anlayabiliyoruz. Şimdi buradaki en büyük soru şu olacak. Daredevil Muse'a karşı nasıl bir strateji izleyecek? Çünkü Matt Murdock'ın her zaman katı kuralları vardı. O öldürmez, cezalandırır ama bir yargıç değildir. Ancak Muse gibi biriyle savaşırken sıradan suçlularla savaştığı gibi dövüşemez. Burada da fark ettiniz mi bilmiyorum. Matt daha önce hiç görmediğimiz kadar sert dövüşüyor. Çünkü Muse'un bir mantığı yok. Onu tehdit edip korkutamazsın ya da parayla satın alamazsın. O sadece sanatının peşinde ve bu sanat ölümle besleniyor. Daredevil'ın şu anda karşısında aslına bakarsak üç tane devasa problem var. Birincisi Muse'u nasıl durduracağı. Çünkü bunu yaparken kendi inançlarını ve sınırlarını aşmak zorunda kalabilir. İkincisi Punisher'ın kimliğine bürünerek sokakta cinayet işleyen grup. Üçüncüsü ise Kingpin'le olan karmaşık ilişkisi. Kingpin şehirde her zaman suçun efendisi olmak istemişti ama Muse gibi kontrol edilemez biri ortaya çıkınca dengeler biraz alt üst oldu. Daredevil ve Kingpin Muse'a karşı geçici bir ittifak kurar mı ya da en azından Fisk Matt'in Muse'u ortadan kaldırmasına göz mü yumar? Bu konuda sizin neler düşündüğünüzü de çok merak ediyorum. Tüm bu soruların cevabını ilerleyen bölümlerde alacağız ama şunu söyleyebilirim. Born Again şu ana kadar her hafta bir önceki bölümden daha iyi olmaya devam ediyor. Özellikle Muse gibi korkutucu ve unutulmaz bir villain yaratmaları dizinin tonunu bambaşka bir noktaya taşıdı bence. Görsel açıdan da harika bir iş çıkartmışlar. Muse'un kanlı duvar resimleri sadece vahşeti değil, aynı zamanda karakterin karmaşık psikolojik derinliğini de anlatıyor bizlere. Özetle Daredevil'ın daha Muse'dan çekeceği çok şey var ve biz de ilmek ilmek işlenen bu sürece dahil olacağız. Ama elbette bunları zamanı geldiğinde konuşacağız. Şimdilik bu konu hakkında siz neler düşünüyorsunuz, bunu merak ediyorum. Muse'un vahşeti sizi de etkiliyor mu? Kingpin'in bu olaylar karşısındaki tavrı sizce nasıl olacak? Punisher bu probleme nasıl bir çözüm üretecek? Yorumlarda düşüncelerinizi bekliyor olacağım. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Sonraki videolarda görüşmek üzere.